Arkadaşlar merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle bir önceki videoya gelen bir sürü bir sürü bir sürü güzel yorum, Instagram'dan ulaşanlar, mail atanlar, çok güzel geri dönüşler aldım. Yani çok teşekkür ederim. Ee, yani birçok kişinin işine yaradığını duymak beni gerçekten çok tatmin etti, çok mutlu etti. Hatta bir sürü kişiyle de tanıştım diyebilirim. Ben çok teşekkür ederim. Yani böyle bir teşekkür mesajıyla başlamak istedim. Bugün inanın bu videoyu çekmek için biraz bekledim. <laughs> Çünkü gerçekten evin ışık aldığı bir günü tercih etmek istiyordum. Çok sık rastlanan bir durum değil maalesef Münih'te ama bugün hava gerçekten çok güzel. yedi derece olacağı söyleniyor ve ben buna inanmak istiyorum. Hatta belki parka çıkacağım. Çok uzun zamandır genelde evdeyim. Projelerle, derslerle meşgulüm. Bir ara Türkiye'ye gidip geldim Christmas tatilinde. Şimdi tekrardan Münih'teki evimdeyim ve bugün sizler için bir ev turu videosu çekiyorum. Öncelikle bu evi nasıl buldum onun serüveninden başlayacağız. Daha sonra bir ev turu yapacağız. En sonunda da Münih'te ev bulmanın bütün ipuçlarını size veriyor olacağım. W G Gesucht detayları ile birlikte. Şimdi öncelikle Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım ve e, Münih'e geldiğimde ilk çektiğim videoyu izleyen arkadaşlarım bilir. E, Münih'te ev bulmak gerçekten sıkıntılı bir süreç oldu. Herkesin başından geçtiği gibi. İlk başta ben farklı geçici bir yerde kalıyordum. Bir tanıdığımızın evinde kaldım yaklaşık bir ay kadar. Geldikten sonra da bu süreci tamamen ev arayarak geçirdim ve oldukça stresli bir süreçti. Daha sonra bir gün bu evi buldum. Ev sahibiyle çok iyi anlaştık ve direkt tuttum. Bu evde kalıcı değilim. beş aylık süreyle tuttum ve tüm eşyalarıyla birlikte. Münih'te Feldmoching adında bir semtte kalıyorum şu an. Ee, çok tatlı bir mahalle. Ben çok seviyorum yani. Daha çok ailelerin yaşadığı sessiz sakin bir bölge. Metroyla şehir merkezine yirmi yirmi beş dakika. Okula da aynı şekilde. Ziyarete gelirken zaten fark ettim ki bayağı tatlı bir mahalle. Şimdi evi bulmam birazcık değişik bir hikaye. Yani YouTube kanalımın şu ana kadarki hayatıma en somut dokunuşu diyebilirim. Nasıl oldu? Şimdi bir önceki evde geçici olarak kaldığım yerde sürekli evlere başvuruyorum zaten. Artık işte bu W G Gesucht diye bir site var. Zaten bütün ayrıntılarını konuşacağız. Ee, yani artık Instagram'a bakmıyorum. Sadece orada scroll yapıyorum. Sürekli ev başvurusunda bulunuyorum. Derken bir gün bir akşam yemek yapıyordum. Baktım telefon çalıyor ve Alman bir numara arıyor. Dedim ki Allah, hemen açmam lazım. Açtım. Sanırım böyle biraz da heyecanlı açmışım. Dedi ki ah dedi, spor mu yapıyorsun? Dedim yo, yemek yapıyordum. Aa dedi, YouTube kanalından gördüm. İşte çok güzel vegan food yapıyorsun. Ben de çok seviyorum mutfakla, işte çok ilgiliyim falan diye bir giriş yaptı.
Ben de şok oldum, nasıl ya dedim. Sonra aklıma geldi. Şimdi bu ayrıntıları konuşacağız dediğim yerde yani bir profil oluşturuyorsunuz kendinize. Bir arkadaşım tavsiye etmişti. Ece dedi Instagram hesabını ya da sosyal medya hesaplarını da koy. İnsanlar bakıyorlar çünkü gerçekten gerçek misin? Hani böyle bir insan var mı? Ya da nasıl bir hayat tarzın var? Direkt oradan anlayabiliyorlar dedi. Ben de mantıklı buldum. Sonra Instagram hesabımı eklemiştim E, ilana başvururken ve çok yeni eklemiştim yani önceki başvurularımda yoktu. Sonra herhalde bu ev sahibi kadın e, Instagram'ıma girmiş, incelemiş. Sonra oradan Instagram'dan YouTube linkimi bulmuş. YouTube linkimden gitmiş, videoları falan izlemiş. Yani çok şaşırdım. Bayağı güzel oldu benim için telefonda ilk böyle karşılaması. Gelip ziyaret etmek ister misin dedi. Dedim tabii ki. Hemen iki gün sonrasında randevulaştık. Ben böyle çok heyecanlı tabii. O arada da iki üç evde daha görüşüyordum. Hangi ilan <laughs> olduğunu da o an telefonda konuşurken çıkaramadım şimdi. Bir sürü ilana başvuruyorum ya acaba hangisi diye. Sonradan buldum. Bütçemin birazcık üstündeydi. Ama dedim ki yani yine gidip ziyaret etmekten bir şey kaybetmem. Zaten mahalleyi çok beğendim. Metro, metrodan yürürken işte bir yedi sekiz dakikalık mesafede. Ee, eve bir girdim. Ev çok tatlı, çok güzel. Ee, sahibi de bu arada Alman bir kadın. Bayağı kahve koyduk, sohbet muhabbet ettik. İşte kadın bir sürü kez Mısır'a gitmiş. Ben de işte ilk gittiğim yer Mısır. İşte evdeki dekorasyonlardan konuşuyoruz. İşte Türk arkadaşı da varmış. Bir sürü kendim anlattım, derdimi anlattım dedim bak. Bu arada ilanda da şöyle bir şey yazıyordu. İş için beş ay süreyle farklı bir yerde olacakmış ve hani ben evimi bıraktığım gibi bulmak istiyorum. Evime iyi bakılsın istiyorum. Bir kişi almak istiyorum evime. Hani böyle derli toplu düzenli olacak. Ben dedim zaten şimdi okula odaklanacağım daha çok ve burada tek başımayım. O yüzden dedim merak etme ben senin evine çok iyi bakarım. Sonra bizim kanımız bayağı uyuştu. Hani böyle karşılıklı bir güven oluşturduk ve sonradan şeyi düşündüm. Hani bu kadın benim girip Instagram'ıma bakmasa, YouTube hesabıma bakmasa belki de beni bu kadar hani tanıyormuş gibi davranmayacaktı. Çünkü gerçekten hani ben o ilana başvururken yazıyla zaten kendimi ne kadar tanıtabilirim veya burada geçirdiğim belki yarım saat, bir saat sürede ne kadar tanıtabilirim. O yüzden sosyal medya kısmı, YouTube kanalı kısmı çok enteresan oldu hikayede. Ee, sonra diğer görüştüğüm evlerle olmadı yani onları çok beğenemedim. Buradaki evle de ufak bir e, pazarlık payı sonunda e, dedim ki tamam tutuyorum yani beş aylığına. Şimdi kaldığım evden çok memnunum. Ee, ve size de böyle bütün ipuçlarıyla birlikte bu Münih'te nasıl ev bulunur, nasıl kalacak yer bulunur anlatmak istiyorum. Ama her şeyden önce gelin bir ev turu yapalım.
Burası evin giriş kısmı, ufak bir hol ama e, tatlı yani, askılarım falan her şeyimi koyduğum bir yer. Merhaba. Ve mutfak. Yani mutfak benim için zaten önemli biliyorsunuz. E, yemek yapmayı falan çok seviyorum. Ev aslında e, bina eski bir bina ama renove etmiş ev sahibi. O yüzden hani mutfağın böyle rahat, geniş ve e, temiz bir alan olması benim için önemliydi. Ama yani artık ev bakarken de o kadar şey oluyorsunuz ki tamam hani <laughs> nasıl bir yer olursa olsun moduna da giriyorsunuz. O yüzden bu da tamamen şansıma oldu böyle güzel olması. E, yani bu kadar e, geniş bir evle zaten başka bir ilanda da denk gelmemiştim. E, burada ufak bir işte yemek yeme alanı var. E, en sevdiğim yerlerden biri tabii ki pencerem. Böyle güzel bir köşeyi görüyor ve burada işte çiçekler var. Ev sahibinin bana emanet ettiği bu fesleğen yavrucuğu ben aldım marketten. Hoşuma gidiyor, kullanıyorum yemeklerde. Burası e, normalde evin salonu. Bu hatta bir koltuk. Ama e, açılan bir koltuk. Yani bayağı yatak haline gelen bir koltuk. Burası o yüzden benim artık hem e, yatak odam hem de oturma odam. Ben bayağı bu odada yaşıyorum e, genel olarak. Bütün böyle eşyalarım falan, kıyafetlerim, her şeyim burada. E, şöyle göstereyim raflarda da. Burada da yine yani evin her yeri çok güzel ışık alıyor. Burada yine orkidelerimiz var. Açmayı bekleyen orkideler var. Burada da yine e, güzel yan komşuları falan gören, yine o köşeye gören önü açık bir yer yani. Hoşuma gidiyor bu pencerede. Yani şurada bayağı bir vakit geçiriyorum. Bu odada böyle. Şu bitkiler falan zaten aşırı hoşuma gidiyor. Ee, özenle bakmaya çalışıyorum yani. Merhaba tekrardan. Em, hah, çalışma odasını bir daha göstereyim. <laughs> Az önce videoyu çektim yani gördünüz aslında ama e, yani bu oda çok hoşuma gidiyor. Tamamen üretken olduğum oda burası. E, ders yani şu masa gerçekten masa ve önündeki pencere beni inanılmaz mutlu ediyor. Hatta bazen böyle bakıp hoşuma gittiği için oturup çalışasım falan geliyor yani. Hayatımda ilk, ilk defa yaşadığım bir duygu bu. O yüzden hani bu çalışma masası mantığı falan ne kadar önemliymiş biraz burada anladım aslında. Ee, burası artık benim aynı zamanda mini bir e, spor alanım da oldu. <laughs> İşte yeni dumbbell'lar falan aldım. Tabii ki mat aldım ve roller biliyorsunuz. Ee, ta Bodrum'da <laughs> geçen sene bu dönemler çektiğim videoda da biliyorsunuz. Yani yine buna benzer bir şeyim vardı benim. Rutinim vardı yani. Aynı ekipmanları kullanıyordum. Daha tam olarak aynı rutini de oturttum diyebilirim yani. Spor, işte çalışma, yeme içme düzeni olarak. O yüzden hani şu an beni bayağı tatmin eden de bir düzeni oluşturmayı başardım. O yüzden hani bu açıdan da bayağı şanslı hissediyorum. Burada yine güzel tablolarımız var.
E, burası normalde ev sahibinin yatak odası. Ama e, ev sahibi yani kısa süreliğine evini bana teslim ettiği için bütün kişisel eşyalarını falan bu odaya koyup kilitledi. E, burası benim kullandığım bir alan değil. E, ama yani mantıklı. Zaten evini ne yapacak? Komple boşaltıp gidecek hali yok beş aylığına. O yüzden gayet okey bir durum. E, son olarak bir de banyoya gidelim. Valla bütün dağınıklığımla karşınızdayım arkadaşlar. <laughs> E, yine geniş bir banyo. Öyle şey, çok ufak böyle şey değil. Tatlı, gördüğünüz gibi radyo var. <laughs> Öyle tatlı yani. Burada da bir at resmi. Hatta burada bile bir manzaram var <laughs> diyebilirim. Şurada da arka tarafta yine komşuları görüyoruz. Burası da e, bizim apartman diyeceğim ama toplamda beş daire var zaten. iki kat, bir de üstte çatı katı var. Ufak bir bahçesi, işte garaj alanları falan. Burası da hani tatlı, sevdiğim, ferah nefes almak, muhtemelen baharda daha çok kullanacağım bir alan olacak benim için. Ve gördüğünüz gibi genelde müstakil evlerin falan olduğu bir semt. Ev turunu da yaptığımıza göre artık Münih'te nasıl ev bulunur bu kısma geçelim arkadaşlar. Öncelikle şunu bilerek başlamanız gerekiyor. Münih'te ev bulmak zor bir şey. Hatta Münih'in tek zor tarafı falan diyebilirim. Yani sizi böyle sıkıntıya sokan. Yurt, yani ben bulamadım yurt. Hatta böyle bir sene, bir buçuk sene falan bekleme sırası olduğunu duydum hep arkadaşlarımdan. O yüzden ama yurt çıkan arkadaşlarım da var. Yani etrafta da duydum. O sanırım biraz şans işi oluyor artık. Yani maalesef kendinizi yurt çıkar diye bağlayamıyorsunuz. O öyle başvuru yapıp böyle kenara atacağınız bir şey oluyor. Çünkü gerçekten çıkmaması büyük bir olasılık. Bunu bilerek başlayın. İkincisi, ev bulmak gerçekten zor ve kiralar yüksek maalesef arkadaşlar. Benim bu tuttuğum ev mesela yedi yüz elli euro ve şu an piyasanın ortalaması gerçekten, hatta bir oda fiyatı, yani başka insanlarla yaşadığınız bir evin oda fiyatı da genelde altı yüz yedi yüz artık hatta sekiz yüz eurolar civarında. Yani bu tamamen sizin alacağınız bir karar ama bunu bilmeniz gerekiyor. Onun dışında Münih'e gelmeden önce ev bulmaya kasmayın. Çünkü ilana başvuruyorsunuz, ev sahibi yani size olur da dönüş yaparsa diyor ki tamam hadi gel ziyaret et. E, cumartesi günü boş musun diyor mesela iki gün sonra. Ya sen Münih'te değilsin daha, ne yapacaksın? E, ben bir ay sonra gelip baksam olur mu diyemiyorsun. Çünkü zaten koyulan ilanlar belki üç saat sonra falan tutulmuş oluyor. Tavsiyem ki benim uyguladığım yöntem de o oldu. Yani böyle bir eş, dost, işte aile tanıdığı falan varsa en azından ilk geldiğinizde bir ay falan geçici olarak kalabileceğiniz yer bulmaya çalışın. Hani yoksa da Airbnb veya işte otel, pansiyon gibi bir yerler bakmak durumunda kalabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Diğer konu ise bizim alışık olmadığımız bir durum. Münih'te alt Kiracı yapabiliyorsunuz. Yani siz zaten kiralı olduğunuz bir yeri de başkasına kiraya verebiliyorsunuz. Bu tamamen legal olan bir şey ve sizin sözleşmenizde de yazabiliyor. O yüzden insanlar böyle kısa süreliğine sağa sola böyle tatile gidip de iki üç aylığına falan evlerini kiraya veriyorlar. Ya benim şu an olduğum durumda o şekilde ev sahibim beş aylığına farklı bir yerde yaşayacağı için bu evi beş aylığına kiraya veriyor. Bu tarz ilanlarla da çok fazla karşılaşabilirsiniz. İlk aşamada kesinlikle bu seçeneğe kapalı olmayın. Yani etrafınızdan da duyacaksınız işte ilk başta iki ay, üç ay farklı yerde kalıp ondan sonra başka yere geçen, sonra tekrar ev değiştirenler falan. Ya maalesef yorucu bir durum olabilir ama yani işin gerçeği bu. O yüzden e, bu tip ilanlara da kesinlikle kapalı olmayın. Zaten göreceksiniz yani çok fazla da seçeneğiniz olmuyor maalesef. Yurtlara da e, insanlar kiraya verebiliyor. O yüzden bu Facebook gruplarında falan duyduğum kadarıyla yani öğrenciler e, yurtlarını da kiraya verebiliyorlar başkalarına. O yüzden belki onu da bir kovalayabilirsiniz. Şimdi Münih'te bir tek kullanılan bir site var. W G Gesucht diye. E, bu site yani bizim e, Türkiye'deki sahibinden nokta com gibi düşünebilirsiniz. Herkesin işte evini kiraya verecek evini koyduğu, insanların da başvuru yaptığı yer burası. Yani bütün olay burada dönüyor. Bu e, siteyi, hatta telefon uygulaması da var. İndirmenizi tavsiye ederim. Sürekli zaten kontrol ettiğiniz bir yer haline geliyor. Altın kurallardan biri de genelde bir eve çok fazla ilan olduğu için ev sahipleri de ilk ilana yazandan itibaren başlayıp yukarı doğru çıkıyorlar. O yüzden bir ilanı hemen yazmanız çok şey değiştirebiliyor. Sitede alarm kurma kısmı var. İlan çıktıkça size mail atıyor falan. Onu kesinlikle kurmanızı tavsiye ederim ki ben zaten dediğim gibi artık böyle Instagram'a falan bile hiç bakmıyordum. Yani sürekli bu sitede dolaşıyordum. Ee, bu da önemli bir detay. Ee, şimdi bu site bayağı böyle iş başvurusu <laughs> gibi eve başvurduğunuz bir site. İnsanlar işte kiralamak istedikleri evleri buraya ilan açıyorlar. Siz de bayağı ev sahibine mesaj atıyorsunuz. Mesajların template'lerini oluşturuyorsunuz. Ee, yani böyle bir seçenek var. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ee, şimdi mesela bakacak olursak işte e, kendi bütçenize göre filtreler oluşturup arama yapabilirsiniz. İşte insanlar buraya evlerin ilanlarını koyuyorlar. Ve buradan hemen ilana girip sahibine e, mesaj atmanız gerekiyor. Burada mesela neredeydi? Ee, dediğim gibi filtre ve email alerts oluşturabiliyorsunuz. Bu bayağı önemli. Onun dışında message templates var. Her ilana başvurduğunuzda genelde bir şablon üzerinden başvuruyorsunuz. O yüzden burada kendinize template'ler oluşturun. Hani bazılarına belki farklı şeyler oluşturacağınız birkaç farklı template versiyonu olabilir. Onun dışında işte favorilere kaydedebiliyorsunuz ilanları. Ee, mesela yani ben bakayım gerçekten bir sürü bir sürü bir sürü eve yazmışım.
Çok. Daha bundan böyle beş sayfa gidiyor işte. Ee, o yüzden çok fazla ilana başvuracaksınız. Buna hazırlıklı olun. Ee, şimdi nasıl bir template oluşturmamız gerekiyor? Öncelikle kişi, kesinlikle kişisel olması gerekiyor. Yani Almancanız varsa biraz böyle sempati katmak için Almanca ile başlayabilirsiniz. Hani bu ilk e, temel şeyleri. Öncelikle kendinizden olabildiğince detaylıca bahsedin. Münih'te ne yapıyorsunuz? Ne kadar süre bulunacaksınız? Hangi okuldasınız? Hangi bölüm okuyorsunuz? Hobilerinizden bahsedin. İşte nasıl bir insansınız? Neler yapmaktan hoşlanırsınız? Bir de genelde vaktinizi nasıl geçireceksiniz? Ondan bahsedebilirsiniz. Mesela ben e, dediğim gibi işte evde çalışarak geçireceğim bir düzen arıyorum. E, böyle paylaşımlı bir evde olacaksanız özellikle şeyden kesinlikle bahsedin. İşte bundan önce e, şu kadar süre tek başıma yaşamıştım, işte bir evin sorumluluğunu almıştım veya işte ev arkadaşlarım vardı, işte şöyle geçimli bir insanım, şöyle güzel yemek yaparım, derliyim, topluyum, titizim falan. Yani o tarz özelliklerinizden, özelliklerinizden mutlaka bahsedin. Ee, onun dışında işte evcil hayvanınız varsa yoksa, sigara kullanıyorsanız kullanmıyorsanız onlardan bahsedebilirsiniz. Genelde şey olarak bitiriyordum. Hani ben hemen gelip evi ziyaret edebilirim. Şu an Münih'teyim ve e, geri dönüşünüzü bekliyorum. Videonun başında bahsettiğim gibi bence güzel bir detay. Yani sosyal medya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Çünkü insanlar gerçekten e, o yazdığınız yazıdan sizi ne kadar tanıyabilir ama atıyorum Instagram'ınıza girdiğinde belki de e, yaşam tarzınızı saniyeler içinde çok kolay bir şekilde görecek veya gerçekten gerçek bir insan olduğunuzu. Ya ben e, açıkçası ilk izlenim olarak Türkiye'den geldiğimi söylemedim. E, tabii ki eve gidip tanıştığım insanlara veya mesaj karşılığı alırsam hani konuşmada geçince söylüyordum ama ilk aşamada ben belirtmeyi tercih etmedim. Sizin için okeydir veya değildir. Bu yine sizin e, vereceğiniz bir tercih. Ama şu anda hazırlıklı olun. Yani hatta daha başta söylemem gerekiyordu. Bir sürü ilana başvuracaksınız ama yani cevap alma oranı gerçekten düşük. O yüzden hani cevap alıyorsanız e, sizin kriterlerinize yüzde yüz uymasa bile mutlaka gidin evi ziyaret edin. İşte ev sahibiyle görüşün. Belki e, online tur yapan ev sahipleri de vardı. Zoom üzerinden falan e, tanıştığım ev sahipleri de oldu. E, genel olarak şansınızı deneyin yani <laughs> hepsi için, cevap aldığınız bütün ilanlar için. Şu da önemli bir detay. E, ilana göre bu mesaj template'inizi de özelleştirebilirsiniz. Mesela benim bu kaldığım evde işte ev sahibi şey diyordu, işte ben evimi bıraktığım gibi bulmak istiyorum, işte derli toplu düzenli, hani özenle bakılmasını istiyorum diyordu. Hani ben de ona dokunacak birkaç cümle eklemiştim. Çünkü ev sahipleri de eminim ki şeyden çok hoşnut olmayacaktır. Ha, tamam, herkese yazdığım mesajı hiç değiştirmeden bana gönderiyor. O yüzden ondan kaçının ben. Bir de e, W G Gesucht'un herkesin çok bilmediği bir özelliği daha var. Bana da bir arkadaşım önermişti. Oradan da birkaç ev sahibiyle tanıştım. Normalde insanlar ev ilanı açıyor. Siz ev ilanlarına başvuruyorsunuz.
Bir de bunun tam tersi var. E, siz kendinize bir profil açıyorsunuz ve ev sahipleri ev ilanı açmadan size ulaşıyor. Baya böyle onlar da insan profillerini gezerek beğendiklerine diyor ki işte benim şöyle şöyle bir evim var, şöyle kiraya veriyorum, işte bir odasını e, ilgilenir misin, konuşalım. My Ads kısmında olması gerekiyor. Burayı da bir kurcalayabilirsiniz. E, yani hem ilanlara başvuracağınız bir mesaj template oluşturun hem de o kısımdan kendinize bir profil oluşturun. Belki de oradan ev sahipleri size ulaşacaklar. Bunu da tercih edebiliyorlar çünkü aklınızda bulunsun. Ee, W G Gesucht hakkındaki ipuçlarım da bu kadar sanırım. Yine bununla ilgili de sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Yani gerçekten sıkıntılı bir süreç. Ee, buna hazırlıklı olun ama yani ilanlardan cevap falan alamadığınızda yılmayın. E, çünkü herkesin başına aynı şey geliyor. Buna emin olun. Videoda benden bu kadar. E, umarım e, yine yardımcı olmuşumdur e, ve hoşunuza gitmiştir. Yine sorularınız olursa bana her an ulaşabilirsiniz. Yani bir önceki video kadar güzel yorum atan arkadaşlarım kanala da abone olup e, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.